Başkan hoş geldiniz.
Sağ olun.
Buralılar.
Ha, buralılar.
Buralılar misafirliğe.
Tatil olunca misafirliğe. Arkadan hep geldiniz, sağ olun.
Bugün burada toprağa fidan dikerken aslında bir geleceğe umut, insanlığa bir nefes dikeceğiz inşallah. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde 2019'da ilan edilen 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ülkemizin çevreye olan duyarlılığını, doğaya olan sevgisini sembolleştiren çok anlamlı bir gün. Bu anlamlı günde biz de hep birlikte Şanlıurfa'dan yükselen sesle şahidimiz toprak, imzamız fidan, sevdamız yeşil vatandır diyerek bu güzel geleneği sürdürüyoruz. Ayrıca biz Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak yeşili korumayı bir görev değil bir gönül işi olarak görüyoruz. Bu anlayışla başlattığımız Yeşeren Okullar projesiyle çocuklarımızın doğayla buluşmasını, çevre bilinci kazanmalarını ve okul bahçelerinin yeşillenmesini hedefliyoruz. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzde ve ÇEKUD'la birlikte yürüttüğümüz proje kapsamında 11 Kasım'dan itibaren ilçelerdeki okullarımızda binlerce zeytin fidanı toprakla buluşacak. İstiyoruz ki her okulda bir fidanın gölgesi olsun, her öğrenci toprağa dokunsun, doğayla bağ kursun. Ayrıca belediye olarak fidan ihtiyacımızı kendi imkanlarımızla karşılıyoruz. Akçakale işletmemizde yetiştirdiğimiz çınar, dut ve mavi selvi fidanlarımızla hem kendi üretimimizi yapıyor hem de şehrimizin yeşiline yerli üretimle katkı sunuyoruz. Bunun yanı sıra Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odamızla birlikte yürüttüğümüz Ketenköy'ü Urfa fıstığının korunması ve üretiminin arttırılması projesi kapsamında bıttım tohumundan yetiştirilen 60 bin fıstık fidanını Akçakale işletmemizde ürettik. Önümüzdeki yıl içinde en az 60 bin fıstık ve zeytin fidanı üretim hazırlıklarını Tarımsal Hizmetler Dairemiz itinayla yürütmektedir. Bu çalışmalar hem tarımsal üretimi destekleyecek hem de kırsal alanlarımızın yeşil dokusunu güçlendirecektir. Bugün diktiğimiz her fidan yarın soluyacağımız havanın, içeceğimiz suyun, gölgesinde dinleneceğimiz bir ağacın habercisidir. Ve şunu çok iyi biliyoruz ki bir şehrin gerçek zenginliği yeşiline, doğasına sahip çıkmasındadır. Bu vesileyle Milli Ağaçlandırma Günü'nü hayata geçiren başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Tarım ve Orman Bakanlığımıza, Valiliğimize, Orman Bölge Müdürlüğümüze ve tüm paydaş kurumlarımıza teşekkür ediyor. Doğa dostu her bir vatandaşımızı yürekten kutluyorum. Bugün burada bizimle olan doğa dostu tüm hemşerilerime de yürekten şükranlarımı sunuyorum.
İki parmak kalınlığında kesiyoruz. Fidanları.
İki parmak kalınlığında kesiyoruz. Toprağı dikim çukurunun içine boşaltıyoruz. Ve fidanımızın poşetine, dikine, fidana zarar vermeden bir kesi atıyoruz. Ama kesinlikle poşetinden
Vasıflandırdığın gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de bizlere fidan dikmeyi tavsiye ettiği gibi biz huzurunda toplandık. Bu can taşıyan fidanlarımızı toprakla buluşturmak için buraya geldik, ellerimizi açtık, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi devletimizi, milletimizi, bu mübarek vatanımızı kıyamete kadar daim ve ebedi eyle. Ya Rabbel Alemin, <clears throat> dikeceğimiz bu fidanlarımızın en kısa zamanda yetişmesini milletimizin...
Yüzlerce
Evet. Evet.
Ben burayı gönüllü ağaçlandırıyorum.
Ben tekrar hatırlatıyorum. Tarım Milli Eğitim 1 numara. Evet, tekrarlıyorum. Tarım 12 numara. Yumurtalar 3 numara. Orman Bölge 4 numara. BŞ 5 numara. İmam Hatip Derneği Hayret Parkı 6 numara. Kazak 7 kıta. Yağma Birliği 7 numara. Yeşilay, Kızılay, Kema, Doğa Derneği Eğitim Orta 8 numara.
Evet, bir müsaade edeyim sana.
Başkana baksın.
Ahmet buraya bak. Tamam başkanım.
Belediye hastanesi.